Türkiye'nin gündemindeki ve iç içe geçmiş iki konu hakkındaki son bilgileri ve parti olarak görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye bir seçim zeminine her geçen gün daha hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Ve bu seçim zeminine girerken Türk demokrasisi ve Türk devletinin varlık ve birliğini tehlikeye atacak bir gelişme Türkiye'nin karşı karşıya olduğu en ağır tehdittir. En son Trabzon'da yaptığım basın toplantısında da Türkiye'de 13 milyon sığınmacı ve kaçağın olduğunu devlet resmi belgelerindeki haftaya kadar sayının 10 milyonu aştığını ifade ediyorduk. 6 ay kadar önce aslında sayının 13 milyon olduğunu bir devlet kurumundan öğrenmiştim.
56.385 İran vatandaşına, 54.327 Afrika ülkelerinden gelen insanlara, 13.327 Pakistan vatandaşına ve 37.813 Afgan vatandaşına Türk vatandaşlığı verildiğini ifade etmiştim. Tabii 3716 Mısır vatandaşı, 14.928 Azerbaycan vatandaşı, 3821 Özbekistan vatandaşı, 4782 Türkmenistan vatandaşı, 1784 Ermenistan vatandaşı, 437 Suudi ve 613 Ürdün vatandaşına Türk vatandaşlığı verildiğini ifade ettim. Hemen Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü bir yalanlama yayınladı. Ancak geçtiğimiz günlerde Süleyman Soylu benim bir ay önce açıklamış olduğum Afgan vatandaşlık verilen Afgan sayısından 1481 tane daha fazla Afgan'a Türk vatandaşlığı verildiğini açıkladı. Şimdi bu Afganlar Türkiye'de geçici sığınmacı değil. Afganlar çoğu kaçak Türkiye'dekiler. Çok büyük bir bölüm. Kaçaklara da vatandaşlık mı veriyorsunuz? Hangi hukuki zeminde veriyorsunuz bu vatandaşlığı? Bu soruyu soruyoruz. Afgan vatandaşlık verdiğiniz Afganların sayısını açıkladınız. Şimdi 13.327 Pakistanlı'ya vatandaşlık verdiniz mi, vermediniz mi? Bunu açıklayın. Verdiyseniz ölçütünüz ne? Bunlar sınırdan geçip mi gelmişler? Kaçaklar mı? Türkiye'de hangi statüyle bulunuyorlardı ki vatandaşlık aldılar?
Evet, İçişleri Bakanlığı'ndan bu cevapları bekliyoruz. Yine Suriyeli, vatandaşlık alınan Suriyeli sayısı verilen 22 Temmuz 2022 itibariyle 1.476.368. Tekrar ediyorum. 22 Temmuz itibariyle bugün Ağustos, üzerinden bir ay geçti. Nasıl sizinle paylaştığım Afgan sayısı, vatandaşlık verilen Afgan sayısı artmışsa emin olun bu da artmıştır. Yani bu bir ay önceki rakam. 1.476.368. Sadece İstanbul'da günde 70 aileye veriliyor. 70 aile dediğimiz zaman bunu 7 ile ya da 8 ile çarpacaksınız. Anne, baba, 5 ya da 6 çocuk. Süleyman Soylu'nun açıkladığı rakamlarda ise 120 bin yetişkin, 90 bin çocuk var. 120 bin yetişkinin yarısı kadın, yarısı erkek. Yani aile başına 1,5 çocuk düşüyor. Ne oldu? Bu vatandaşlık verilen Suriyeliler acaba aile büyüklüğü açısından İsviçre standartlarına mı çekildi? Matematik bile sizin yalan söylediğinizi gösteriyor. Hal böyleyken vatan şimdiye kadar, yani kısa bir süre öncesine kadar saraydan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne vatandaşlığa alınması istenen yabancıların listeleri istisnai vatandaşlık listesi olarak yollanırken son gelişmede vatandaşlık işlerinin doğrudan, giriş işlemlerinin doğrudan saraydan yapılmaya başlandığına dair bilgi. Çünkü hedef seçimlere kadar 3 milyon Suriyeli'ye vatandaşlık vermekmiş.
Değerli basın mensupları, bu seçmen ithali yoluyla Türkiye'de milli iradenin tahrip edilmesidir. Tekrar ediyorum. Milli irade diyorlar ya, seçmen ithali yoluyla milli iradeyi tahrip ediyorlar. Türkçe bilmeyen seçmenle Türkiye'nin milli iradesini temsil edemezsiniz. Bu arada seçim sandığı başkanı olarak, üst kurul başkanları olarak atadıklarınızın sizden yana tavır alacağını varsaydığınızı da biliyoruz. Ve Zafer Partisi olarak artık bizim dışımızdaki bütün muhalefeti bu konuda iktidarın yalanlarına ortak olmamaya davet ediyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Meral Akşener'i ve diğerlerini iktidarın Türk halkını aldatmak için yapmış olduğu bu oyuna, bu kumpasa dahil olmamaya davet ediyoruz. Kılıçdaroğlu, vatandaşlık verilen ve seçmen olan yabancıların sayısını bildiğini söylüyor. Altılı Masa'da kriter olarak Süleyman Soylu'nun vermiş olduğu 200 bin rakamını alıyor. Bu nasıl bir aymazlık? Nasıl inanıyorsunuz buna? Seçmen listelerinin nasıl manipüle edileceğine dair bir bilginin hem Sayın Kılıçdaroğlu'na hem Sayın Akşener'e ayrıntılı bir şekilde kıdemli bir politikacı ve eski bir bakan tarafından briefing şeklinde verildiğini biliyorum. Benim vermiş olduğum rakamın dışında bu kişinin de yapmayın, etmeyin, 1 milyon 300 bin yabancıya vatandaşlık verdiler diye Kemal Bey'i ve Meral Hanım'ı uyardığını biliyorum. Buna rağmen eğer susuyorsanız ve bu konuda sorun yok diye açıklama yapıyorsanız kendi seçmeninizi aldatıyorsunuz demektir. Bunu yapmadığınızı ispatlamak için elinizde bir fırsat var. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, Sayın diğer altılı masada oturan liderler, sizi tekrar sağduyuya, Türk milletinin egemenlik hakkını savunmaya, bu vatandaşlık verilerek Türkiye'de milli iradeyi tahrip etme çalışmasına karşı cephe almaya ve artık altın gününe dönüşen altılı masa toplantılarıyla milleti oyalamayı bırakıp Sayın Mansur Yavaş'ı aday göstermeye davet ediyorum. Türk milleti yoruldu ve Türk milleti kazasız belasız herhangi bir sıkıntı çıkmadan Erdoğan sonrasında parlamenter demokrasiye dönmeyi arzu ediyor. Ekonomik krizin baskısı altında insanlar aç ve bilaç, büyük bir çöküşü ama bu çöküşün beraberinde getirdiği olağanüstü bir kızgınlığı yaşıyorlar. Sokaklar alev alev, çarşılar alev alev, pazarlar alev alev. Bu kadar ağır bir toplumsal bunalım yaşanırken yapılması gereken şey insanları umutsuzluğa ve umutsuzlukla beraber kontrol dışı muhalefete sevk edecek psikolojik altyapıları oluşturmak değil, aksine insanlara değişimin umudunu verebilmektir. Bu doğrultuda biz Nisan ayında yapmış olduğumuz teklifi tekrarlıyoruz.
Sayın Mansur Yavaş'ın arkasındaki destek Nisan'dan bu yana daha da artmıştır. Bakın tekrar ifade ediyorum. Bizim aylar önce gördüğümüzü şimdi altılı masanın diğer siyasetçileri de televizyonlarda sahada Mansur Bey görülüyor diye ifade etmeye başladılar. Günaydın. Yeni mi uyandınız? Sabah şerifleriniz hayır olsun. Kedi yavrusunun gözü 3 günde açılıyor. 5 ayda gözünüz yavaş yavaş açılmaya başladı. Bu kedi göz açılması şu, İl başkanlarından genel başkanlara sıçrasa ne güzel olacak. Evet. Mesele ne yazık ki olağanüstü ciddi ve önemli ve Türkiye'nin geleceğinin karanlık süreçlere terk edilmemesi, ülkemizin istilasının durdurulması, milli irademizin sakatlanmasının engellenmesi için biz Zafer Partisi olarak şu ana kadar yapmış olduğumuz milli iradeyi temsil eden politikalarımızı kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz ve Türk siyasetinin önünü açmak için gereken her hamleyi diğer partiler hazır olmadan yapmaya hazır olduğumuzu da değerli Türk kamuoyuyla saygılarımızı sunarak paylaşacağız. Buyurun, şimdi sorularınızı cevaplandırabilirim. Evet.
Yaklaşık 1,5 milyon vatandaşlık verdiğinizi söylüyorsunuz da bunun tabii doğruluk şeyi nedir? Yani elinizde kanıt var ama biz bilemiyoruz. Bunu sunma şansınız var mı?
Evet. 1,5 değil aslında, 1.700'ü aştı diğer verilenlerle birlikte. Tabii ben bu rakamları açıklayınca içeride nasıl bir panik olduğunu duydum. Nasıl veri girişlerinin daha da kısıtlandığını biliyorum. Benim bir çağrım var. Başından beri yapıyorum bu çağrıyı. 900 bin olarak açıkladığımda da yapmıştım. Ümit Özdağ doğru söylemiyor diyorsanız, vatandaşlık verilenlerin listesini resmi gazetede yayınlayın.
Ve deyin ki ancak resmi gazetede yayınlanmış olanlar vatandaşlık almışlar. 200 bin rakam çıkarsa ben özür dilemeye hazırım. Partim adına, kişisel dedim. Tabii. Evet, buyurun. Basınımız bugün çok suskun. Peki değerli arkadaşlar, sorunuz yoksa hepinize teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.